Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu tatlış oyunu oynayacağız. Yani ben bu oyunun adını bilmiyorum. Ama yükledim ve bütün oyunları geçtim ama bazı oyunları geçememiştim. Hemen şimdi oynuyoruz. Bakın çok tatlı değil mi? Arkadaşlar oyunun adını bakıp bulursam ne oyunun adını bilmiyorum ama şeyden bakarım. Yüklediğim yerden. Sonra yani başlığa yazarım yani. Delireceğim. Bakalım bu ne? Midem bulandı. Bu ne? Aa, Hair Challenge. Yükleyeyim bari ben. Ben seviyorum işte. Çılgın tuzaklar bunlar. Burada oyunda ben bu birinciyim yani. Niye böyle diyorsun? Hadi be. Atla. Bak benim yerimi geçmeye çalışıyorlar. İzin yok. İzin yok. Ay <laughs> öldüm ya. Benim hareketim de var arkadaşlar. Ama size sonra göstereceğim. Sonunda yaparım. <gasps> Hayır ya. Uf, döverim ha. Hadi başla. Efendim. Ya niye? Tamam ya. Sinir etme beni. Bakın şöyle yapayım böyle. Tamam ya bekle. Bir şu videomu bitireyim gideceğim. Tamam bye. Kapatıyorum. <laughs> Şakalığını dedim arkadaşlar. Sonra da biliyorsunuz. Bu ne? Free Fire. Ben bu oyunu biliyorum. Ablam bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Birisi ablam. Bir de size onun şeyini vereceğim. Sonra şey istek atın ablama. Ablamın adı Cold bir su. Cold bir su. Yani soğuk bir su. Yani soğuk mu buz mu bir su anlamadım ama. İsmini ne kadar değişik yapmış. Allah. Hayır. Benim de kanalımın ismi Derin_Minecraft. Yani başka videolar da çekeceğim. Anket de yaparım ben. Çocuğum yapmayın ha. Burada 10 yaşında bir çocuk var. Beni sinir etmeyin. Arkadaşlar benim sinirlerim bozuluyor da. Ay. Vallahi tokadı yapıştırırım he. Osmanlı tokadı hem de. Arkadaşlar Roblox'ta Survivor Killer oynayacağım. Yani anneanneme gittiğim zaman o videoyu çekeceğim. Bakalım ne zaman videom şey olmuş. Bakın şöyle. Nasıl? Ya bir Allah'ım ya Rabbim. Şu çıksın be. Tamam be. Bu ne? Çok.
Maymun. Zürafa. Bu. Maşallah. Sütü maşallah diyoruz ama niye? Sen diyor. Bu ben değilim. Ben aslan değilim. Taç yok bende. Ama niye? Allah belanı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aldım kaçtım ha. Hayır vermem. Seni ellere vermem. Ver onu bana. Ver. Sinir etmeyin oğlum beni. Gel lan buraya. Gel lan. Cül. Aldım. Almam lazım. Hayır. Yes, ben vermedim. Hadi bye. Götür beni. Götür. Ana. Döverim ha. Ver onu bakayım bana. Sakın. Ver. Ver. Ver onu da bana. Şu adamdakini çalayım ben. Ver oğlum onu. Ver. Ay çulsuzlar. Ya burada kız var herhalde. Veriyorsunuz çabuk. <laughs> Öleceğim ya. Adam çaldı ya. Dur bekle. Ay çulsuzlar. Beni sinir etmeyin. Dur dur. Üstüne atlayacağım yani şunu. Eğlendin diyor. Bak beni sinirim bozma. Reklam izle basacağız artık. Reklamlar. Bu ne? Bende var zaten çocuk adam. Yükledim. 15 olamaz yani. Ben bu sefer bunun videosunu da getireceğim tabii ki. Ben bunun videosunu da çekeceğim. Sonra video silmek zorundayım. Kitapçıların ne kadar videosu var gördünüz değil mi? Benim de o kadar videom olmaz lazım. Ya bir iki dakika reklam izleyelim dedik. Oyunu yüklememi istiyorlar. Ben istemiyorum. Ama bu benim sevdiğim oyunları yüklüyorum ben. Hadi bey. Yüzümü göstereceğim. Yüzümü gösteren bir video çekmiştim galiba. Ne? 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 Sinir etmeyin lan beni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi bakayım bok yersin. Bok veririm size, hadi bakayım. Ağlayın. Ay. Ay Allah belamı versin. Eşit. Hadi götür beni. Götür. Nimete git diyecek. Çocuğum ver onu. Ay çulsuzlar ya. Ver çabuk. Ver. Aşığım ben ona. Vermem, hayır. Kral tacı bende olmazla. <gasps> Çok az kaldı. Çok. 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 14, 15, 16, 17.
Çabuk ver onu ya. Sinir etmeyin. Of, of, bak kaybettim işte. Al işte. O yüzden en iyi sinirlerim bozuluyor. Vallahi çok kötü. Videom bir bitsin. 5 dakika alacağız. Verme zaten, verme. Oyunlar için vermesen bana. Bilmiyordun. Delireceğim ya. Ne? Hayır. Yok. İstemiyorum. Başka oyunda oynayacağım. Burası benim şey ders klasım. EBA'dan da etkinlikleri yap. Gideceğim ona. Şuna gireyim. Aşığım çünkü. Bu oyunlara çok güzel. Bende roller coaster yapma oyunu da vardı. Sildim malım o yüzden. Çabuk. <gasps> Sakın. Ay, ay, ay. 45, 90 olmasını bekliyordum ben. No. Get lost. Bu arada Jurox'un Skeleton diye bir kanal var. Çok iyi bir kanal. Ben seviyorum. <gasps> Ya uf, istemiyorum. Çocuk bir saniye. Tamam hadi. 20 mi? 20 mi? Beni sinirim bozmasın. Hiç. Onu almam lazım. Benim sinirim bu. Kim? Level 2 olarak koydu. Bok çıktı artık.
Aa! Hocam ben siniri bozmaz. Koş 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 koş. Al işte. Ama niye? Bak işte. On anca on. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.